Tarih 27 Nisan Salı. MSÜ 22 Nisan'da açıklandı. İyi yapmadığımı biliyordum. Fakat böyle bir skor beklemiyordum. 62 bininci oldum. Bu beni oldukça sinirli ve dengesiz bir ruh haline soktu. Sanki suç bende değil de diğer herkeste, arkadaşlarımda, ailemde, hocalarımda. Ayrıca süreç içinde ilk kez kontrol bende değilmiş gibi hissediyorum. Aileme hala sonucu söyleyemedim. Onları hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Radikal kararlar almam gerek.